Hakikat şehrinde bir güzel gördüm, bir göreni göremedim, ne çare. Sevdayı aşkından yandım, kül oldum, bir bilen yok, bulamadım, ne çare. Bir zaman bekledim Leyla Dağı'nı, bir zaman bekledim Gül Budağı'nı. Bir zaman bekledim Yar Otağı'nı, vasılı yar olamadım. Ne çare. Andelebin işi ahüzar olur. O nasıl güldür ki? Tece har olur. Bir gönül kul olur. Ya hünkâr olur. Ben bu sırra elemedim. Ne çare. Bir gülün ki harı vardır. Yar demem. Kansız didelere ahüzar demem. Yüzünü görmeden yarim var demem. Ben bu yari bulamadım. Ne çare? Niceleri yar der gönlü binada. Niceleri yar der gönlü binada. Nicesinin gönlü beyyüş şirada. Bu yar kimdir? Bilemedim. Ne çare? Duydum ki yarimin yeri kafimiz. Dillerde söylenen Kuru laf imiş Aslını sorarsan Nunu nu kaf imiş Payine yüz Süremedim ne çare Medet Pilsani Bir gör halim. Bu salihe çok ettiler zulüm Aç huslat Perdesin göster gülün Çok ağladım Gülemedim Ne çare çok ağladım gülemedim ne çare